Sevgili dinleyen, merhaba, ben Lila Çetin. Böyle içeriklerin devamı için beğenmeyi, başka içerikler görmek isterseniz de bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hiç sizde bir sorun olduğu hissine kapılıyor musunuz? Belki herkes sizin her şeyi ve herkesi bir araya getirdiğinizi düşünüyor. Hatta belki de çok sayıda arkadaşınız var, sevecen bir partneriniz var. Çok daha başarılısınız ama hepsinin altında kendinizi bir sahtekar gibi hissediyorsunuz. Bu utanç duygusundan bir türlü kurtulamıyor musunuz? Kendinizi gerçekten göstermekten korkuyorsunuz. Bu yüzden dış dünyaya cephe alıyorsunuz. İçten içe ifşa olmaktan mı korkuyorsunuz? İnsanlar gerçek sizi keşfederlerse bir mil sizden kaçacaklarından mı endişeleniyorsunuz? Bunlardan herhangi biriyle bağlantınız varsa içinizde çok sert bir eleştirmeniniz vardır. Asla yeteri kadar iyi olamayacağım. Ben bir aptalım, bunu neden yaptım? Ben değersizim. Kimseye sunacak bir şeyim yok. Muhtemelen kendinizi dırdır eden şüpheler ve eleştirilerle boğuşuyorken buluyorsunuz. Söylediğiniz veya yapmadığınız her şey hakkında utanıyorsunuz. Etkileşimleri kafanızda tekrar ediyor, kendinizi ne kadar aptal yerine koyduğunuzu hayal mi ediyorsunuz? Bu içsel eleştiriler sizi depresyona sokacak kadar amansız olabilir. Ama özgürleşebilirsiniz. Özgürleşmenin ilk adımı kendiniz hakkında sahip olduğunuz bu inançların doğru olmadığının farkına varmaktan geçer. Neden bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorsunuz? Bu yanlış inançlar genellikle erken yaşam deneyimlerimizden kaynaklanır. Ebeveynler, akranlar veya kardeşler olsun, etrafımızda büyüdüğümüz insanların içselleştirilmiş seslerinden ibarettir. Belki çok eleştirel, küçümseyen veya alçaltıcı bir ebeveynle büyüdünüz ya da ailenizde kayırmacılık vardı. Kardeşiniz her zaman kendi yolunu buldu ve siz ailenin günah keçisiydiniz. Ya da belki yaşıtlarınız tarafından çok zeki olduğunuz için reddedildiniz. Her ne olduysa değersiz ve sevilmediğinizi hissettirdi. Çocuk yaşları insanların niyetlerini anlayabilecek, doğruyla yanlışı ayırt edebilecek yaşam deneyimimize sahip değildir. Bu nedenle siz sadece sorunun sizde olduğunu varsaydınız. Hayır değil.
Şema terapide bu hayat tuzağına kusurluluk şeması derler. Bazı insanlar buna teslim olarak cevap verir. Kendilerini küçültürler, asla risk alamazlar veya kendilerini öne çıkarmazlar. Kendilerini ifşa veya utandıracak durumlardan kaçınırlar. Bazı insanlarsa aşırı telafi ederek yanıt verirler. Kırgınlıklarını gizlemek için kendi yollarının dışına çıkarlar. Dünyaya layık ve değerli olduklarını kanıtlayabilmek için başarı ve statü için çabalarlar. Ancak neyi başarırlarsa başarsınlar, derinlerde bir yerde utanç duyguları hala vardır. Evet efendim, bu içsel deneyimin üstesinden nasıl gelinir? Kusurlu bir çocuk gibi hisseden parçanızla bağlantı kurmalısınız. Size bu şekilde hissettiren kimdi? Aklınıza gelen belirli anılar var mı? Muhtemelen bir ömür boyu kendinizin bu kısmından kendinizi kopartarak geçirdiniz. Ancak bu duyguları kabul etmek, bu duyguları hissetmenize izin vermek ilerlemenin ilk adımıdır. İç eleştirmeninize aşina olmayı deneyebilirsiniz. Bu size kimin sesini hatırlatıyor? Ne tür bir ton alıyor? Başınızı kaldırdığınızda iç eleştirmeninizi belirlemede daha iyi olmalısınız. Bunun siz olmadığını kabul edin. İç sesinizi nazik, daha yatıştırıcı kelimeleri tercih eden bir ses gibi düşünebilirsiniz. Bir ömür boyu kendinizle sert bir şekilde konuşarak geçirdiğiniz için bunun bir gecede değişmeyeceğini kabul etmelisiniz. Sevilmediğinizi hissettiğiniz bir çocuk olarak kendinizi hayal edin. Hangi kelimeleri duymaya ihtiyacınız vardı? Utanç duygularınıza karşı koyabilirsiniz. Zıt eylem becerisi belirli bir duygunun dürtüsünün tam tersi eylemi yapmayı içerir. Bu nedenle söz konusu utanç olduğunda dürtü genellikle kendimizi küçültmek ve saklanmaktır. Bir daha böyle hissettiğinizde çevrenizdeki insanlara kendinizi yavaş yavaş göstermeye çalışın. Onlardan uzaklaşmak yerine bazı durumlara adım atmayı deneyebilirsiniz. Zamanla bir cephe kurmanız gerekmediğini ve etrafınızdaki insanların tam olarak sizin gibi sevdiğini anlamaya başlayacaksınız. Arkadaşlarınızı ve ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Hayatınızda bu duyguları alevlendiren insanlar var mı? Size geçmişinizden birini hatırlatıyorlar mı? Çoğu zaman kendimizi çocuklukta yaşadıklarımıza benzer dinamiklerin içinde buluruz. Bu tür insanları tanımlayabilmek, doğru insanları hayatımıza çekmede önemli bir rol oynayabilir. Tüm niteliklerinizi ve algılanan kusurlarınızı listeleyebilirsiniz. Kendinizi görme şeklinizde büyük olasılıkla ön yargılı olduğunuzu kabul edin. Kusurlarınızın herhangi bir pozitif yönden çok uzakta olduğuna inanabilirsiniz.
Herhangi bir olumsuz düşünce ortaya çıktığında ona geri dönün ve kendinize gerçekleri hatırlatın. Kendinizle ilgili bu düşünce, duygu ve inançları sarsmak zor olabilir. Bu nedenle bunların nereden kaynaklandığını çözmenize yardımcı olacak ve çok daha sağlıklı, daha gerçekçi bir benlik duygusu oluşturmanıza yardımcı olacağım. Zamanla, adım adım kendinizi daha rahat hissetmeye başlayacak ve taşıdığınız utancın aslında asla size ait olmadığını anlayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere sevgili dinleyen.